Sonucuna varılacaktır. Ne var ki Anayasa Mahkemesi sistematik ve amaçsal yorum yöntemini izleyerek ilgili maddede sınırlama sebebi olmayan maddelerinde sınırlanabileceği kabul etmektedir. Hukuk kaidelerinde bir ibareye anlam verirken tek başına o ibarenin yer aldığı kuralın lafzına bakılamayacaktır. Hukuki belirlilik ilkesi gereğince bir ibarenin anlamı hukuk düzeni içinde diğer kurallarla birlikte bütüncül yorumuyla açıklanmalıdır. Adaylık hakkı seçilme hakkının bir parçasıdır. Özgürlük lehine geniş sınırlama için dar yorum esastır. Cumhurbaşkanının adaylığına ilişkin düzenlemeyi dar ve indirgemeci yorumlayanlar sınırlamaları çarpık ve geniş yorumlamaya çalışmaktadır. Dolayısıyla sistematik ve amaçsal yorum gereğince iki defa seçilme kuralını yeni sistem içinde iki defa Cumhurbaşkanı seçilmek olduğu çok açık ve belgelidir. Anayasadaki iki defa seçilme kuralı yeni sistemde bu yetki ve sorumluluklara sahip Cumhurbaşkanı için iki defa seçilme şeklinde değerlendirilmelidir. Bu itibarla Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemindeki görev, yetki ve sorumlulukları ile sadece bir dönem seçilmiştir. İkinci dönem için Cumhurbaşkanlığı adaylığı da tartışmasızdır. on dört Mayıs iki bin yirmi üçte milletimizin iradesiyle seçileceğine inancımız ise tamdır. Vesayetçilerin başını kaldırması boşunadır. on dört Mayıs'ta söz ve sıra milletindir. Henüz bir Cumhurbaşkanı adayı bile bulamayan Zillet İttifakı, partililerin yirmi altı Ocak iki bin yirmi üç tarihli on birinci toplantısında müştereken Sayın Erdoğan'ın adaylığına karşı çıkmaları antidemokratik ve gayri hukuki bir hezeyandır. Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Türk milletinin adayıdır. Karşı çıkanlar küresel güçlerdir. Mukaddesatımıza diş bileyen haçlı yanaşmalarıdır. Küresel medya Sayın Cumhurbaşkanımızın adaylığına muhaliftir. Türk ve Türkiye düşmanları cephe almışlardır. Varsın çıkarcılar güç birliği yapsınlar. Varsın hainler işbirliği yapsınlar. Varsın zalimler emel birliği yapsınlar. Biz Cumhur İttifakı olarak hepsinin bileğini bükeriz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın tekrar seçilmesi için geceyi gündüze katacağız. İstiyorlar ki güdülen, kukla gibi oynatılan ve kontrol edilebilen bir cumhurbaşkanı olsun. Diyorlar ki milli haklarımızı yok saymış bir cumhurbaşkanı olsun. Bekliyorlar ki sesini kısan, boyun eğen, taviz veren, teslim olan bir cumhurbaşkanı göreve gelsin. Geçti o günler, bitti o masallar. Suyu tersinden akıtmak geldiğimiz bu aşamada imkansızdır. Millet kararlıdır, iradesine sonuna kadar arka çıkacaktır. Millet kararlıdır, sevdalılarını yarı yolda bırakmayacaktır. Söz milletindir. Sıra milletindir. Zillet İttifakı da sıfırı çekecektir. Kılıçdaroğlu, Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayıyla uğraşmasın. FETÖ'nün ve P K K'nın sırtını sıvazlayan iş, iş, ip başkanı kendi işine baksın. Bizim adayımız belli, kararımız nettir. Sayın Recep Tayyip Erdoğan on dört Mayıs iki bin yirmi üçte yeniden ve açık ara farkla seçilecektir. Milliyetçi Hareket Partisi de milletvekili sayısını beklentilerin hilafına güçlü bir şekilde art- arttıracaktır. Korkmasınlar, kaçmasınlar, saklanmasınlar. Kriz ve kaos peşinde koşmasınlar. Sadece ve sadece on dört Mayıs'ı beklesinler. Aziz milletimiz Zillet İttifakı'na gününü gösterecek. Mandacılığın ve yabancılara kurşun askerlik yapmanın bedelini çok ağır ödetecektir. Sabrımızı zorlamasınlar. Ayranımızı kabartmasınlar. Konuşursak derinden hiç kimse, hiçbirisi kalkamaz yerinden. Değerli milletvekilleri, Zillet İttifakı kaynayan kazan misali kapak tutmuyor. İttifak ortağı partilere hakim olan panik havası gözlerden kaçmıyor. on üç Şubat'ta Cumhurbaşkanı adayını belirleyeceklermiş. Bu gidişle seçimlere bir gün kala da Cumhurbaşkanı adayının kim olacağını konuşuyor ve tartışıyor olurlarsa hakikaten şaşırmayacağız. Eğer karar veremiyorlarsa noter huzuruna çıkıp kurayla adaylarını tespit etmeleri de bir seçenek olarak önlerinde durmaktadır.
Buna akılları yatmıyorsa kısa ve uzun çöp çekilişi yapmak suretiyle zilletin talihini, adayını çıkarabilirler. Bu da olmazsa o piti piti karamela sepeti tekerlemesiyle muhtemel adaylarını bularak ilan edebilirler. Buna yanaşamıyorlarsa Beyaz Saray'a telefon edip veya bir ulak gönderip Biden'ın son talimatını alarak karşımıza çıkarlar. Zillet İttifakı acizdir, fırsatçıdır, ucuz siyasetçilerin kumkuvasıdır. Dün açıkladıkları ortak politikalar mutabakat metni sadece göz boyayan, işin özünde Türkiye alerjisini ve millet muhalifliğini netleştiren bir siyaset kofluğudur. Bugüne kadar paylaşılan güçlendirilmiş parlamenter sistem mutabakat metnine, temel ilkeler ve hedefler mutabakatına, güçlendirilmiş parlamenter sistem anayasa değişikliği önerisine, kurumsal reformlar raporuna ve seçim güvenliği raporuna yeni bir zillet halkası ilave edilmiştir. Ortak politikalar mutabakat metni dedikleri ortak ihanet belgesi yıkım beyannamesidir. Dün gündeme taşınmış olan bu metin bölücülüğe verilmiş güvence, Türkiye'yi sistem krizine sürüklemeyi hedefleyen sakat bir adım, milletin huzur ve güvenliğine kasteden sancılı ve ucube bir dayatmadır. Türk milleti Zillet İttifakı'nın sipariş metinlerine katiyen itibar etmeyecektir. Kervan yürüyecek, Türkiye büyüyecek, Cumhur İttifakı ve Milliyetçi Hareket Partisi gücüne güç ekleyecektir. Şimdi sıra milletimizdedir. Şimdi sıra tarihin hükmüyle hareket etmektir. Değerli arkadaşlarım, İsveç ve Danimarka başta olmak üzere Kur'an-ı Kerim'e ve inançlarımıza yönelik yaygın tahrik ve azgın saldırıları nefretle kınıyoruz. İsveç'in NATO üyeliğini derin doldurucuya alınmasından yanayız. Buna karşılık Finlandiya'nın kendi özel şartları çerçevesinde NATO üyeliğinin makul olduğu hususunda Sayın Cumhurbaşkanımızla aynı görüşü paylaşıyoruz. Kitabımıza el uzatan din ve millet düşmanlarına her anlamda kapalı ve karşı olduğumuzu da buradan açıklıyorum. Geçen hafta dost ve kardeş ülke Azerbaycan'ın İran Büyükelçiliğine yapılan kanlı saldırıyı kınıyor, hayatını kaybeden soydaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor, Can Azerbaycan'ın her zaman yanında olacağımızı belirtiyorum. Unutulmasın ki Azerbaycan ne kadar Türk ise güneyi de o kadar Türktür ve bizim can beraberimizdir.
Diğer yandan E Y T düzenlemesinin yasallaşması konusunda üstümüze düşen katkıyı Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda mutlaka vereceğimizin, bu mağduriyetin sonlanması için her aşamada yapıcı ve destekleyici tavrımızı göstereceğimizin bilinmesi özellikle arzu ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken alayınızı saygılarımla selamlıyor. Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.